Bugün size nasıl renkli alevler oluşturabileceğinizi göstereceğiz. Bu seferki müthiş bir deney. Gerekli malzemeler: bir çakmak, biraz gizemli toz, boraks tozu, metanol, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve birkaç cam beher veya kavanoz. Öncelikle gizemli tozu açın ve küçük bir miktar tozu cam kavanozlardan birine boşaltın. Bunu bir kenara koyun ve başka bir kavanoza eşit miktarda boraks koyun. Bunu da bir kenara koyarak işleme kalsiyum karbonat ve potasyum klorit ile devam edin. İşte böyle. Böylece elimizde gizemli toz, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve boraks var. Şimdi üzerine biraz metanol ekleyeceğiz ve kavanozları ateşe vereceğiz. Eğer ortamı izole edersek alevlerin gerçekten renk renk olduğunu görebiliriz. Size bunun gerçekten nasıl iyi çalıştığını göstermek için biraz daha toz kullanacağım galiba. Tozları ve metanolü daha çok oksijenle temas ederek daha iyi yanmalarına yardımcı olacak birer parça tahta üzerine koyalım. Hadi gizemli tozumuzla işlemi sonlandıralım. Yarımşar kapak metanol. Ve şimdi ise bizim çakmağımız. İşte böyle aradaki farkı daha net görebildik. Lacivertten mora, kırmızıya, turuncu, sarı, yeşil ve açık maviye tüm renklere sahipsiniz. İşte bazı gerçek sihirli renkler. Bu şenlik ateşlerinizi daha da ilginç hale getirebilecek fantastik bir yöntem. İşte böyle. Gerçekten de rengarenk alevler oluşturabileceğimizi gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bu gerçekten çok kolay bir deney. Tüm ihtiyacımız olan bir parça tahtaya sabitlenmiş çiviye ve bir, iki, üç, dört, beş ve tam on iki tane çiviye ihtiyacımız var. İlk önce bir çiviyi masanın üzerine koyalım.
Ve sonra her kenara karşı bakacak şekilde beşer çivi daha yerleştirelim. Sonunda beş tane aşağı bakan ve beş tane de yukarı bakan çivimiz olacak. Çivileri eşit aralıklarla dizdiğimizden emin olalım. Unutmayalım ki bu deney denge üzerine kurulu. Dikkatlice sonuncusunu da aşağı doğru yerleştirelim. Sonra son kalan çivimizi alalım ve ilk koyduğumuz çivinin tam tersi yönüne yerleştirelim. Tüm çivilerin başının hizasında yerleşmeli. Yerleştirdiğiniz çivileri dikkatlice alın. Tahtanın üzerine çakılı çivinin üzerine bu çivileri dengeli bir şekilde yerleştirin. Aynen. İşte böyle. İşte tüm çiviler dengede duruyor. Ne kadar denerseniz deneyin her seferinde aynı sonuca ulaşacaksınız. Bu sistemin çalışma şekli çivilerin her birinin birbiriyle dengelenmesidir. Üst çivi diğer tüm çivileri düşme kuvvetlerini bir arada tutarak dengeledi. Böylece bir çivinin bir yana düşmesi için oluşturduğu ağırlık diğer çivinin diğer tarafa düşmesini engelledi ya da tam tersi. Bu arkadaşlarınızla deneyebileceğiniz çok basit, çok zekice, küçük bir deney ve işte dengeli çiviler numaramız bu kadardı.
Bugün size mum ve fitil olmadan kendi portakal mumunuzu nasıl yapabileceğinizi göstereceğiz. Bu deneyde ihtiyaç duyacaklarınız: kibrit, portakal, bıçak ve zeytinyağı olacak. İlk olarak bıçağı alın. Dikkatlice portakalı kesin. Kabuğunun altına erişecek kadar. Derin kesmeniz ancak daha derine inmemeniz gerekiyor. Tüm portakalı kestiğinizden emin olun. Dikkatli bir şekilde baş parmağınızı kullanarak portakal kabuğunun alt katmanına girin. Portakalın tüm kabuğunu çıkarmak istesek de portakalın ortasındaki beyaz bölümün portakalın üstünde kalması gerekiyor. Bu orta bölüm önemli bir parça. Dikkatli bir şekilde portakalı ikiye bölün ve iki yarıdan birini bir tarafa koyun. Daha sonra dikkatli bir şekilde portakalı kabuğundan çıkarın. Portakalı bükerseniz orta bölümün portakalda kaldığını görebilirsiniz. İşte bu kadar. Elinizde buna benzeyen bir şey kalmalı. Ters dönmüş bir mantar gibi görünecek. Daha sonra yağı alın ve portakalın içine dökün. Yağın bir bölümünün ortadaki sapın üstüne çıktığından emin olun.
Daha sonra kibritleri alın ve dikkatlice portakalın sap bölümünü yakın. Bu biraz zaman alacağı için sabırlı olun. Biraz bekledikten sonra portakalın sapı alev alacak. Çünkü portakal doğal bir fitil olarak davranır. Yağ ise mumun yanan kısmıdır. Biz burada zeytinyağı kullandık. İsterseniz portakalın diğer yarısını da kullanabilirsiniz. Böylece portakal uzun süre yanar. İşte bu kadar. Kendi portakal mumunuzu bu şekilde yapabilirsiniz.
Bugün size kendi jet motorlu teknenizi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Kulağa heyecan verici gelmiyor mu? Bu deney için ihtiyacınız olanlar: kırmızı gıda boyası, bir huni, biraz renkli duvar sakızı, bir kamış, makas, plastik bir şişe, bir buçuk bardak sirke ve bir yemek kaşığı karbonat. Öncelikle bir yetişkinden şişenin kapağına bir delik açması için yardım alın. Delik içine kamışın sığacağı büyüklükte olmalı. Deliği açtığınızda kamışınızı alın ve ikiye bölün. Sonra kapağın tepesinde açtığınız deliğin içerisinden kamışı dikkatlice geçirin. Duvar sakızının bir kısmını kamışı şişenin kapağına tutturmak için kullanın. Kamış ile şişe kapağı arasından hava geçmesini engelleyecek şekilde yapıştırıcıyı bastırarak yerleştirmeniz çok önemli. Her iki taraftan da sabitlediğinizde gıda boyasını alın ve sirkenin içine birkaç damla damlatın. Gıda boyasını istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz ama iyice karıştırdığınızdan emin olun. Yeterince karıştırdığınızda huniyi alın ve onu sirke gıda boyası karışımını dikkatlice şişeye koymak için kullanın. Bunu yaptığınızda artık banyoya gitmeye hazırsınız. Gidin ve küveti su ile sığ bir havuz elde edecek şekilde doldurun. Sonra huninizi şişenin içerisine karbonatı hızlıca boşaltmak için kullanın. Kapağı kapatın ve şişeyi suyun içine bırakın ve işte gidiyor. Şişenin içerisindeki sirke ve karbonat reaksiyona girerek genişleyen ve kamış sayesinde kendini dışarıya iten karbondioksit gazını oluşturuyorlar. Bu şişeyi suyun üzerinde tıpkı jet motoru gibi itiyor.
Ve işte böyle kendi evinin banyosunda kendi jet motorlu tekneni böyle yapabilirsin. Bugün sirkeden bir volkan yapacağız. İhtiyacınız olanlar ince bir tepsi, sirke, bir sürahi, bir kavanoz, biraz kırmızı gıda boyası, bir parça kağıt, genişleyen köpük, karbonat ve yapıştırıcı. İlk olarak tepsinizi, kavanozunuzu ve yapıştırıcınızı alın. Yapmanız gereken yapıştırıcınızı alarak tepsinin ortasında tam da kavanozunuzun yüzeyi kadar büyüklükte yapışkan bir yüzey oluşturmak. Böylece bir tarafa yapıştırıcı sürdükten sonra kavanozunuzu tepsinin ortasına sabitleyin. Kuruması için biraz beklemeniz gerekli. Bu olurken genişleyen köpüğünüzü sallayın. Bunu yirmi otuz kere yapmalısınız. Sonra kavanozun etrafına püskürtmeye başlayın. Diğer elinizle tepsiyi nazikçe ve yavaşça döndürün ki kavanozun her tarafına eşit miktarda köpük püskürtülmüş olsun. Burada yapmaya çalıştığımız kavanozun her tarafına köpükten bir yüzey inşa etmek. Volkanımızın olabildiğince havalı gözükmesini istiyoruz. Yani bu yüzeyi inşa edebilmek için birkaç kez daha köpük püskürtebilirsiniz. Her katman arasında yirmi otuz dakika kurumaya bırakabilirsiniz. Bunu bitirdiğinizde, volkanı oluşturduğunuzda kendinizle gurur duyabilirsiniz. Volkanınızı benim önceden dekore ettiğim bu volkan gibi dekore edebilirsiniz. Harika gözükmüyor mu? Burada görebileceğiniz gibi bunu kayalar için kahverengiyle boyadım. Havalı bir lav efekti oluşturmak için yukarıdan biraz kırmızı kullandım. Alt tarafta ise minik ağaççıklar gibi gözüksün diye yeşil renk kullandım. Sonraki adımda kağıdı alın ve bir külah yapın. Külahı volkanın tepesine yerleştirin ve karbonatı alın. iki üç yemek kaşığı karbonatı volkanın içine dökün. Bunu yaptıktan sonra kağıdı bir kenara bırakın. Gıda boyanızı, sürahinizi ve sirkenizi alın. Sürahinin içine birkaç damla gıda boyası damlatın. Çok fazla damlatmaya gerek yok. Ve sirke ekleyin. Eğer benimki gibi sıkışmış bir şişeniz varsa bu biraz zaman alabilir. Yapmak istediğimiz burada üç yüz milimetre kadar sirke eklemek. Sonra karışımı çok yavaşça volkanın içine dökün. Ve boom! İşte başlıyoruz. Volkanınız püskürüyor. Gerçekten harika gözükmüyor mu? Çok ama çok havalı gözüküyor.
Peki ama bu nasıl gerçekleşiyor? Aslında bu basit bir kimyasal reaksiyon. Sirke karbonat ile tepkimeye giriyor ve baloncuklar ortaya çıkarak karbondioksit oluşuyor ve sıvının içinden püskürerek genişliyor. Eğer reaksiyonunuz yavaşlarsa volkana biraz daha sirke ekleyebilirsiniz ve böylece tepkimenin yeniden başladığını görebilirsiniz. Bu gerçekten çok eğlenceli bir deney ve harika görünüyor. Volkanı benim süslediğim kadar süslemenize gerek yok ama ben bu şekilde çok ama çok havalı gözüktüğünü düşünüyorum. Ve işte böyle. Sirkeden volkan böyle yapılır. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Bugün size kaybolan para sihrini yapacağız. Biraz bilim, biraz da sihir içeriyor. Bu deney için bir bardak, bozuk para ve su gerekecek. Yapması çok kolay ve hızlı bir deney. Öncelikle bozuk parayı masaya koyuyorsunuz ve bardağı da paranın üstüne koyuyorsunuz. Gördüğünüz üzere bozuk para bardağın altında. Ama bardağa su dökünce bozuk para kayboluyor gibi görünüyor. Yakından bakın. Nereye gitti? Para hala bardağın altında. Ama burada kırılma denilen şey oluyor. Kırılma, ışık ışınlarının yönünü bir madde tarafından değiştirildiği durumda meydana geliyor. Burada bu madde su. Işınlar sudan geçince yönleri değişiyor. Bu da bir şeyi önceki gibi görmemeniz anlamına geliyor. Bu durumda bozuk para kaybolmuş gibi görünüyor. Harika değil mi? Ama bozuk para hala burada. Bu sihir değil, bilim. Siz de bunu görüyorsunuz. Kendi kaybolan bozuk paranızı bu şekilde yapabilirsiniz.